Bak deldin kulağımı. Mektuptan sonra gene lazımdılar be.
Ses deneme bir çiğ. Ha bu kaçtı?
Parmak.
İyi aferin duymayasın.
Sevgili Temelcuğum, kurbet ellerde seni çok özleyirim. Okulum biter bitmez memlekete döneceğim ve seninle evleneceğim. Ama korkarım ki bilirsin benim abim aksidir. Seni de sevmez. Bize zorluk çıkartacak. Ama ben seni çok seviyorum.
Ulan Dursun, sen ne ediyorsun?
Bu arada
Temel, abi Dursun ne ediyor?
Ya İdris bilmiyor musun benim okumam yazmam yoktur.
Biliyorum.
Ya sevgilim Fadime'den mektup gelmiş bana. Onu okuyayım bana da.
İyi de bu kulaklarındaki pamuklar ne oluyor?
Ya sen ne hapsi kafası? Okuduğu mektubu duymasın diye de.
Fadime, ha bu gördüğün araziler var ya, gözünün aldığı kadar hepsi bizimdir.
Tamam da Temel, buralar çok ıssız, ben çok korkarım. Ya başımıza bir şey gelirse?
Ya ben de ıssızdı diye getirdim seni buralara da, köyde bulacağım ayrı. Hiç olmazsa ha böyle ıssız yerlere de buluşalım. Hem korkma, bak görüyorsun arkana dağ gibi adam var ha.
Kıpırdamayın bakayım.
Korkma Fadime, ben arkandayım.
Sen de geç arkasına oğlum.
Tamam ulan, arka sağlamdır.
Çıkarın bakayım altınları.
Altınlarımız yok bizim.
Niye altınınız yok mu? O zaman paraları alın.
Bizim paramız da yok.
Ne paranız da yok. Ula hiç şansınız yok, ikinizi de vuracağım. Söyle bakayım senin ismin nedir?
Fadime.
Ne Fadime mi? Benim rahmetli anamın ismi de Fadime'ydi. Seni bırakıyorum. Uşaklar bunu bırakıyorum. Sen git. Git ula git git ula. Ula senin ismin nedir?
Benim ismim Temel'di ama köyde hep Fadime derler bana.
Nasıl?
Ulan çabuk ol, çabuk.
Tamamdır Dursun, bu bir soygundur diye yazdım onu.
Yazdın ama 2 saatte yazdın kardeşim. Ha eldivenlerini çıkarsan onlarla zor olmayın.
Ya zor oluyor da el yazıp tanınmasın diye öyle yazarım da anlamayın.
Dur lan şerefsiz, kaçmayın! Kaç ula Dursun, beni tanıdı. Ula dur!
Oy, oy, geldim. Ha burada biraz oturayım, dinleneyim. Hem de bakayım. Paraları sayayım, ne kadar para aldım. Ula bu saymakla biter mi? En iyisi. En iyisi yarın alırım bir gazete, nasıl olsa gazetede ne kadar çaldığımı yazmışlardır, öğrenirim. Oh!
Ya hemşerim niye ağlıyorsun?
Ya hiç sorma ya. Kan tahlili yaptırmaya gelmiştim, parmağımı kestiler.
Ne? Uy, ula! Ula! Ula!
Ya sen niçin ağlıyorsun?
Ya hemşerim niye ağlamayayım? Sen kan tahlili için oldun, parmağını kestiler. Ben idrar tahlili için oldum. Ula ben ne edeceğim ula? Ciddi ula! Ula!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kahveci, masrafları neyse ben vereyim de böyle fuzuli adamları içeri alma.
Siz nasılsınız?
Sağ ol Temel abi, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Geçen hafta büyük bir çiftlik aldım.
Hayırlı olsun.
Sabah güneşi doğmadan biniyorum arabama. Çum badımına kadar bir ucundan o bir ucuna gidemiyorum.
Ulu eski arabalardan bize de var idi. Yol gitmezdiler. Sattım aldım yeni modeli.
Geçen gün hükümetten bazı adamlar geldi. Bizim tarlaya kazı yaptılar. 25 metre derinlikte telefon kabloları çıktı. Demek ki o zamanlar adalarım telefon kullanıyordu. Sizin tarlaya da kazı yaptılar. 50 metreye indiler, kablo mablo bulamadılar. Bu ne diyeceğiz?
Ne diyeceğim ula? O kadarına kafan çalışmayayım, he mi? Demek ki benim atalarım teknolojiyi daha önceden bulmuşlar. Bak, ta o zamanlar telsiz telefonlarla görüşüyorlar.
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleyküm selam.
Oo Temel abi.
Bak Temel hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın Temel emmi?
Sağ ol torunum. Hoş bulduk, sağ ol.
Ulan gel otur, gel otur bakalım ha böyle.
Oturalım.
Evet Temel, anlat bakalım Almanya'da ne var ne yok?
Almanya'nın taşı toprağı altın uşaklar.
Ula çok para kazandın mı?
Para mı?
He.
O kadar para kazandım, zengin oldum uşaklar, zengin.
La Temel, sen Almanca bilmezdin, zorluk çekmedin mi?
He. <laughs> Yok ula, onlar zorluk çekti, onlar.
Evet çocuklar, bugün okulumuzun birinci günü. Bu ilk dersimizde herkes bu yaz ne yaptığını bize bir anlatacak. Ha buradan başlayalım. Evet Dursun, sen anlat bakayım bu yaz tatilinde ne yaptın?
Yaylaya gittim. Dedemin sihirlerini otlattım. Bir de uşaklarıyla maç oynadım.
Çok güzel, çok güzel. Temel, bir de sen anlat bakayım ne yaptın bu yaz?
Öğretmenim ben Dursun'la kardeşim. O ne yaptıysa ben de onu yaptım.
Sen ye, torunun ödesin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
Oh ya Rabbi şükür.
İyi akşamlar.
Hemşerim nereye?
Eve gidiyorum.
Parayı versene.
Camda yazınız var idi ya, sen ye torunun ödesin. Ben de yedim torunum ödesin da.
O tamam. O ne anladık. Sen dedenin borcunu vereceksin.
Nasıl?
Alayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.